Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Gördüğünüz üzere ilk önce videoya sıkıntıyla giriş yaptım anlatmadan. Sıkıntı videoda da gördüğünüz üzere marş basarken bir iki çeviriyor, sonra kesilip kalıyor. Sonra tekrar devam ediyor. Bununla ilgili sorunum var. Aracın çalışması da zorlaştı. Yağı değiştirdim, yeniledim. 20-50 yapmıştım. Biraz da onun etkisiyle zor çeviriyor. Bir yarım marş da olsa çevirip kontağı açıp basıp çalışması, kontağı kapatıp tekrar ikinci bastığımda ancak çalıştırabiliyorum. Bu sırada ateşleme modülünde de bazı sıkıntılar çıktı. Yerini değiştirmiştim. Su falan alıyor düşüncesiyle, çünkü oksitlenmeler falan oluyordu. Yandı gitti bir tane öyle. İkinciyi değiştim. Onda da sorun oldu. Üçüncüyü aldım. Yerini değiştirdim artık ve gresleyerek bunu önlemeye çalıştım su gitmesini. Dolayısıyla şimdi bu neden sıkıntı yapıyor? Marş dinamosunda mı sorun var? Avansta sentede mi bir sıkıntı var? Çelik garajdaki Sefa ustam, onun yanına gideceğim şimdi. Gel bir bakayım, avans tüp ayarı falan yapalım dedi. Aküde de sıkıntı var. Şarj olması gerekiyordu. Onu da ben hallederim dedi. Cihazım var. Onun yanına gideceğim. Şimdi hazırlandım. Sıkıntıyı da böylece göstermek istedim. Şimdi oraya gittiğimizde de gerekli müdahalelerde, ayarlamalarda bulunsun ustam. Bakalım düzelecek mi? Ne nedir ne değildir. Bununla ilgili bir video çekip paylaşmak istedim. Belki yardımcı olacağımız bir arkadaş vardır bu konuda sıkıntısı olan. Diğer videolarda tüm olduğu gibi paylaşmış olduğum konularda da olduğu gibi böyle bir sorun, sıkıntı yaşayan arkadaşlar da vardır. Veya yanlışımız, hatamız, eksiğimiz vardır, olur, insanlık hali. Bilen arkadaşlar bilgilerini paylaşır, yardımcı olurlar. Bu şekilde paylaşım yaparak sıkıntılarımızı, sorunlarımızı gidermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım. Bir kere çalıştır.
Akü tamamen gitti. Akü bittiği için şimdi aküyü değiştireceğim başka bir aküyle, zaten şarj edecektik. Marş denemeleri yaparken de maalesef tamamen boşalttık aküyü. Evet, şu an sanayiden çıktım.
Incelememizi yaptık avansla ilgili. Avansla ilgili değil. Yani avans gayet sağlıklı bir durumda görünüyor. Öyle çıktı. Aslında var olan sağlam ayarı bozmuş olduk. Tabii tekrar yaptık. Yerine getirdik. Şu anda görünen usta dedi ki marş dinamosu bozuk. Evet, zaten bunu videonun başında hatırlayamadım. Belirtmiş miydim? Sıkıntılıydı. Sıkıntılı olduğunu söyleyip belirtmeye çalışmıştım. Çünkü araç yolda kaldı. Trafikte, ışıklarda şu modül bozulması olayı nedeniyle öyle bir sıkıntı olmuştu. İteleyecek kimse de olmadığı için aracı mecbur birinci vitesi alıp marş basarak ilerletmiştim. Ondan sonra zaten çalışma sesi değişti bayağı bir. O vaziyete geldi ve sıkıntı da bu duruma geldi. Marş basıyorsunuz, bir iki yarım tur çeviriyor, takılıp kalıyor, sonra devam ediyor şeklinde. Bu aküye de sıkıntı verdi muhtemelen. Akü de gitti. Şarjı boşalttı. Şimdi şarj aletini falan aldım arkadaştan. Şöyle. Akü de araçta. Başka bir tane yedek aküyle şu an gidiyorum. Şarj edelim bakalım ne olacak. Aküyü bir toparlayalım. Dolayısıyla bana elektrikçinin yolu görünmüş oldu. Marş dinamosu zaten tahmin ediyordum bir sıkıntı çıkaracağını, yaptırılması gerektiğini. Ve dolayısıyla elektrikçiye gidip yaptırılacak. Artık otomatiğinde mi sıkıntı var, kömürlerinde midir, neyinde var bilmiyorum. Hani sargılarında mı? Tam net olarak sistemini bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Bunun yapılması gerekiyor. Bu da sağlama çıktıktan sonra eğer yine sorun sıkıntı devam ederse artık yine gerekli o avans ya da sente ayarlarına bakılması gerekiyor. Durum bu şekildeydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi işlemleri bitirmiş olduk. Kısa bir şekilde de tamamlamış olduk, netleştirdik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.